Yazır boyu. Fazlullah Reşidüddin'in Camiü't Tevarih adlı eserinde bu kabileden Yazır olarak bahsedilirken Kaşgarlı Mahmud'un Divan-ı Lugatit Türk adlı eserinde Yazgır şeklinde geçmektedir. Bu ismin anlamı birçok ülkenin sahibidir. Anadolu Türkleri ise bu adı yurdu geniş anlamında kullanmışlardır. Döğer boyu Kaşgarlı Mahmud'un Divan-ı Lugati Türk adlı eserinde on sekizinci boy olarak yer alır. İsmin anlamı toplamaktır. Dodurga boyu Kaşgarlı Mahmud'un Divan-ı Lugati Türk adlı eserinde on altıncı boy olarak geçer ve Toturga olarak adlandırılır. Fazlullah Reşidüddin bu boyun adının ülkeyi fetheden ve yöneten anlamına geldiğini söyler. Yaparlı boyu. Bu boy Divan-ı Lügati Türk eserinde adı geçmeyen üç boydan biridir. Tahminlere göre o eserde adı geçen ama günümüzde var olmayan üç boydan biri olan Çarıklı boyudur. Fazlullah Reşidüddin bu boydan Yaparlı olarak bahseder. Yaparlı boyu tarih boyunca Yapağı, Yapan, Yapaç ve Yapban gibi adlarla da anılmıştır. Bugün kullanılan Yaparlı adının anlamı misk kokuludur. Bu adı kedilerin ve Anadolu'da geyiklerin bezlerinden elde edilen parfümü satmaları nedeniyle almışlardır. Hatta Diyarbakır ve Kırım bölgelerinde bulunan Yaparlı boyuna ait Akkoyunlu ve Giraylı camilerinin mihrap duvar harcına bu güzel kokudan katıldığı, bu yüzden hala hoş koktuğu söylenir. Yazır boyu, Fazlullah'a göre Türklerin en ünlü beş kabilesinden biridir. Yazır kabilesi hiçbir zaman bir devlete sahip olmasa da on ikinci yüzyıldan on yedinci yüzyıla kadar Horasan'da bağımsız olarak yaşamıştır. Herhangi bir devletin parçası olmamış, hatta Harizmşahlar ve Selçuklularla savaşmış ve zaferler kazanmıştır. En güçlü dönemleri Yağmurhan dönemidir. Yağmurhan ve halkı Mangışlak Yarımadası'na yerleştiğinde Harizmşahlarla karşı karşıya gelmiştir. Savaş alanında Harizmşahlar yerine onların müttefiki olan Selçuklu Devleti'nin emirlerinden İhtiyarüddin Aylak ve Mazenderan emiri ile karşılaşmış, bu savaşı da kazanmıştır. O tarihten itibaren Moğol saldırılarına kadar en güçlü ve bölünmez kabile olarak anılmıştır. Moğol saldırılarından sonra kaçabilenler Anadolu'ya sığınmış, geri kalanlar ise Türkistan'da Karadaşlı adıyla yaşamlarını sürdürmüştür. Döğer boyu. Döğer boyuna ait tek devlet Artuklu Devleti'dir. Ancak Artukluların gerçekten Döğer boyundan mı yoksa Kayı boyundan mı geldiği tarihçiler arasında tartışmalıdır. Ali Emiri Efendi, Artuklu sikkelerindeki damgayı Kaşgarlı Mahmud'un eserindeki Kayı damgasıyla karşılaştırarak Artukluların Kayı boyuna mensup olduğunu iddia etmiştir. Ancak tarihçi Faruk Sümer, Yazıcıoğlu'ndaki damgalara dayanarak bu sikkelerdeki damganın Döğer boyu damgasına en çok benzediğini söyleyerek Cezeri'yi doğrular. Artuklu araştırmacısı Ali Sevim de Faruk Sümer gibi Artuk Bey'in Döğer boyuna mensup olduğu görüşündedir. Fakat tarihsel kanıtların yetersizliği nedeniyle kesin bir sonuca varılamamıştır. Dodurga boyu Dodurga boyu çoğu zaman bölünmüş ve diğer Türk birlikleriyle birleşmiştir. Bu yüzden tarih boyunca bağımsız bir Dodurga devleti oluşmamıştır. Yaparlı boyu. Yaparlı boyunun tarihi tam olarak bilinmemektedir. Kaynaklarda adı çok az geçtiği için kökeni hakkında net bir bilgi bulunmamaktadır.